Vizyoner bir okul lideri olmak ne demek?
Liderlik, kadrolama ve para yönetmeyle ilgili bir şey.
Doğru. Cesaret hesaplanmış risk almaktır, aptallık değil.
Sizin öğrenme filozofiniz nedir?
Tamamen kendime meydan okuyorum.
Ee, bu
İngiltere dünyadaki son komünist ülke. Sevgili YÖM Eğitim Vakfı YouTube kanalı izleyicileri, tekrar hoş geldiniz. Emre Hocam'la, Doçent Doktor Emre Er Hocam'la eğitim yönetimi ve liderlik anlayışının değişimi üzerine yaptığımız serinin ikinci programına hoş geldiniz diyorum. Burada biraz daha süreç ve stratejik planlama, etkili okul liderliği süreçleri ve stratejik planlama gibi alanları konuşmak istiyorum. Emre Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Merhabalar.
Ve ilk bölümde çok keyif aldım. Bence aynı zaviyeden bakan bazen çatışmak iyidir. Ama aynı zaviyede aynı veriyi yorumlayan, üstüne koyan kişiler olarak da gerçekten çok keyif aldığım bir ilk bölüm yaptık.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi ilk bölümde söylediklerimize dönünce hatta şeyi manşeti şeyle kapatmıştık. Her okul yöneticisine bir yapay zeka müdür yardımcısı alın demiştiniz. Şimdi bu şöyle bir şey değil mi hocam? Şimdi her okul yöneticisine vizyoner olmasını beklemek demek aslında.
Kes, kesinlikle yani böyle bir şey yapıyorsa.
Çünkü hangi vizyoner olmayan bir okul müdürünün yapay zekayı bir asistan olarak kılması mümkün değil herhalde, değil mi?
Evet. Aslında kendi içinde öneri de şey barındırıyor. Zaten vizyoner olan biri bunu yapıyordur ya da yapmayı düşünüyordur.
Hmm.
Vizyoner değilse biz desek de belki etkili olmayacaktır. Ama yine de bence özgün bir öneri olarak, sizin de öne çıkardığınız bir şey olarak ücretsiz, tamamıyla yapılandırabileceğiniz ya da çok ufak ücretlerle bir asistan ya da yeni bir işte öğrenme tasarımcısı ya da sizi, sizin için bir destekleyici bir personel.
Hı-hı. Evet. Çok güzel. Hocam biraz o zaman şey sorayım mı size? Onu nasıl tarif ederiz? Vizyoner bir okul lideri olmak ne demek? Görüyorum A okulunun, B okulunun liderlerini görüyorum. Hangisinin daha vizyoner? Nasıl? Kriterleri ne bunların? Yani hangi becerilere sahip olurlarsa vizyoner deriz.
Burada kesinlikle bunu şey olarak tartışan, literatürde kavramsallaştıran kimseler var. İşte uzun yıllardır işte Ledwood, Hargreaves, işte Andy Hargreaves özellikle hem değişim liderliği hem de öğrenme merkezi liderlik konusunda araştırmaları var. Çeşitli kavramsallaştırmalar var ama kavramın temelinden belki bir giriş yapmak gerekirse vizyon bize işte Batı literatüründen gelmiş bir kavram. Türkçe karşılık bulamıyoruz. En yakın bulduğumuz karşılık mefkure. Ki bu da çok şey kalıyor aslında bugün insanı için.
Hmm. Buradan biraz şeye, hocama selam söylemek de beis görmüyorum. Sevgili Aytaç Açıkalın hocama buradan sevgilerimi, saygılarımızı iletiyoruz her ikimiz de.
Evet, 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 kesinlikle.
Aytaç Hoca uzgörü derdi vizyona, e, uzaktaki görüş değil ve bununla çok yıllarca ısrar etti.
Uzgörü, evet, evet. Yeni Türkçe'de uzaktaki görme.
Ama ne yazık ki işte İngilizce kelime güç haliyle vizyon kaldı.
Evet, evet. Hakim kültürler daha alt kültürlerle bu anlamda çatışır.
Doğru.
Aslında vizyonu kullanmaktan da belki çekinmemek gerekiyor.
Doğru, doğru. Doğru.
Eğer doğru şeyi anlıyorsak, tabii ki bunun evet bizim de geleneğimizde bir karşılığı var ama gelenek gelene ektir diye bir güzel söz var.
Katılıyorum hocam. <laughs> Çok güzelmiş.
Yani gelenek böyle sürekli geçmişe girip oranın enkazında bir şeyler aramak olmayabilir. Bazen de evet bu kavram bizim bugün ortaklaştığımız bir ifadeyi de içeriyor olabilir. Özellikle stratejik planlama ve vizyon gibi kavramların okullara yakışmadığını söyleyen araştırmacılar var.
Hmm, ne gibi?
Bunların başında Larry Cuban geliyor. Biraz daha alternatif ve eleştirel eğitim perspektifinden bakan bir e, araştırmacı. E, diyor ki bu biraz daha işte kar amacı güden işletmeler için işte Schools Cannot Be Business isimli bir kitap basıyor ve bu da çok satan kitaplar arasına giriyor eğitim alanında.
Hmm. Hmm.
Bu bakış açısına göre stratejik planlama, vizyon, misyon gibi işte etkililik, verimlilik gibi kavramlar neoliberal eğitim politikalarının bir ürünü ve bir sonucudur. Ancak Larry Cuban bunu yaparken şöyle de bir eleştiri getiriyor hocam kendisine. Diyor ki bu eleştirilerin de sonucu olarak okulların bir aşevine dönme ihtimali söz konusudur. Yani okullar lüks restoranlar değildir, olmamalıdır. Okul ve eğitim bir kamusal hizmettir. Ama aynı zamanda biz okul ve eğitimle ilgili bütün yönetim literatürünü reddedersek de okulların kendi içerisinde kapalı demir perde ülkelerini anlatan bir aşevine dönme ihtimali de vardır.
Hakikaten aş, aşevine döner yani.
Yani okullar hem zenginlik sunmalı. Hani şey diyoruz ya, işbirliği önemli bir şeydir okullarda. Rekabet biraz istemediğimiz bir şeydir. İşte ikisini buluşturalım. İşbirlikçi rekabet yapalım mesela.
Hmm.
Şimdi rekabeti tamamen kaldırırsanız okulda bir e, anlamı olmuyor. Ama öte taraftan sadece işbirliğine dayalı bir e, toplulukta kuramıyorsunuz.
Benzer eleştiriyi de işte Eric Hanushek eğitim ekonomisiyle ilgili yaptığı araştırma, işte Amerika'da Cumhuriyetçilerin çok desteklediği bu yaklaşımın eğitimi sadece ekonomi üzerine yaslıyor olması, inşa ediyor olması, işte okul öncesi eğitimin değerini dolar üzerinden tarif ediyor olması pek çok aslında eğitim bilimciye, araştırmacıya da ters geldi aynı şekilde.
Evet, evet, evet. İnşa eden, evet, evet. Eleştiriliyor. Eleştir, tabii. Tabii tabii kesinlikle.
Ancak şeyde yani özünde bunların her iki tarafına da baktığımız zaman şuna da hayır diyemiyoruz. Yani toplumsal refahın yükselmesi, toplum kalitesinin artmasının da ekonominin aynı paralelinde eğitimle de gerçekleştiğini görüyoruz. Değil mi?
Özdeşleşiyor yani ve burada işte birbirini inşa ediyor. Belki hocam temel bir eksiklik şu. Buradan hem bizi izleyenlere de böyle bir çağrı yapmış olabiliriz. Hem araştırmacılara hem uygulayıcılara hem de bu alanla ilgilenen amatörlere. Eğitim alanında bizim yönetim biliminden ve kamu yönetiminden transfer ettiğimiz kavramlar hala oracıkta duruyor. Hani paketi açılmamış, böyle taşınınca şey yaparız ya, bazı kutular açılmaz uzun süre.
Doğru. Hiç test edilmedi belki de.
Hiç test edilmedi. Hatta işte tembelliğin resmi diye bir şey paylaşıyorlar sosyal medyada.
Hı hı.
İşte bir mobilya markasından şey almış insanlar, bir dolap almışlar, bir e, televizyonun üstüne koymak için. Hiç açmadan o kutunun üzerine televizyonu koymuş ve tembelliğin resmi demiş.
Kutunun üstüne. <laughs>
Yani evet bir masa olarak kullanılıyor, televizyon sehpası olarak kullanıyor ama henüz paketi açmamış. Şimdi vizyon gibi, stratejik planlama gibi kelimelerde ki bizim eğitim yönetimi alanımız oldukça yoğun bir e, Amerika merkezli bir alan.
Doğru.
Amerika ve Britanya'yı kenarda bırakın, eğitim yönetiminin bilgi kaynakları yok oluyor.
Yok.
Avrupa'da bile çok ender. Yani bir miktar evet, onlar da yine işte aynı Britanya, Büyük Britanya'dan, Yeni Zelanda, Avustralya'da var.
Biraz belki Avustralya. Evet. Yine şeyden, Büyük Britanya'dan esinlenen.
Yeni yeni işte Uzak Doğu'da, işte Türkiye'de, Afrika ülkeleri ve Arap ülkelerinde eğitim yönetimi güçlü bir alan olarak gelişmeye başladı. Kıta Avrupa'sında hala şey göremiyoruz. Çünkü leadership gibi bir şey yok ki hocam. Hani bir, bir, bir düşünce seti olarak yok.
Evet, doğru.
Eğitim sosyolojisinin altında yer alıyor. Mesela İskandinav ülkeleri diyorlarken yönetmeye gerek var mı acaba? Yani zaten herkes kendi kendini yönetiyor falan gibi.
Zaten gidiyor yani.
Hani orada ontolojik bir karşılığı yok liderlik alanının. E, dolayısıyla biz bunu işte Amerika merkezli bir yerden aldık. Okullara adapte etmeye çalıştık ve henüz işte bu ambalajı açılmamış bir şekilde duruyor. Bazı araştırmacılar burada doğrudan kabul edelim, doğrudan işletmedeki kavramları, terminolojiyi satın alalım diyorlar. Bazıları da oldukça eleştirel bir perspektiften kendi kavram dünyamızı inşa edelim diyorlar. Bu klasik Newtoncu bir bakış hocam. Yani piyasacı mı olalım yoksa işte eleştirelim mi?
Yoksa ya onu yapalım ya bunu yapalım.
Şimdi bir üçüncü yol olarak belki şunu teklif edebiliriz. Ya piyasanın ortaya koyduğu önemli çözümler var. Bunlardan da yararlanalım. Ya şimdi seri üretimi eleştiriyoruz ama seri üretim olmasaydı da bugün işte insan ömrü belki bu kadar uzun olmayacaktı. Yani şimdi işte Taylorizm eleştirdiğimiz bir şey. İlk bölümde de biraz bahsettik. Ama o olmasaydı belki bugün kadın erkek işte istihdamda bu kadar yer alamayacaktık. Yöneticiliğe para verilmesi lazım. Yönetim para verilmesi gereken bir meslektir, alandır diyen ilk kişi.
Profesyonel bir alan olduğunu onun.
Şimdi ondan önce sermayedarlar diyorlar ki biz doğal patronuz, yöneticiye niye para verelim diye.
Doğru. Evet.
Soyut soyut bir iş aslında kesinlikle.
Benim istediğimi yaparlar diye bakıyor.
Dolayısıyla vizyonu, misyonu, stratejik planlar gibi soyut kavramları e, bu piyasa üretti bir şekilde. Bu neoliberal iktisat üretti. Ama bir taraftan bunun işte ıslah edilmesi gerekiyor. Belki bir üçüncü yol olarak bunu teklif etmek mümkün. Vizyoner bir lider burada bugün aslında sosyal adalet temelli bir lider olarak görülebilir. Yani vizyoner liderlikten bizim anlayacağımız şey sadece karizma, etkililik, verimlilik ve insanların çalışma koşulları ile ilgili şeyler olmayabilir. Sosyal adalet mesela bugünün bence çağın önemli vizyoner bakış açısıdır.
Hocam siz onu deyince hemen gülümseme geldi. Benim doktora alanım da sosyal adalet liderliği.
Öyle mi hocam?
Eğitimde sosyal adalet liderliği, özellikle ilkokul düzeyinde ve bunun sosyal adalet liderliği becerisi gelişmiş bir ilkokul öğretmeninin ilkokul öğrencileri de yarattığı etki üzerine çalıştım orada.
Bu inanılmaz bir şey muhtemelen.
Ee, müthiş fark yaratıyor.
Yani evet, evet.
Müthiş fark yaratıyor. Ya burada nasıl?
Çünkü duygusal bir şey değil mi hocam?
Tabii.
Yani şimdi onu şimdi bilgi olarak aktaramıyorsunuz. Hocam bana sosyal adaleti öğret dediğiniz zaman bu çok olası bir şey değil.
O zaman yani işte şey gibi geliyor.
Ama evet, bunu bir yaşantıyla kesinlikle öyle.
Ders haline geliyor ama rol model olarak eğer sınıfta bir sosyal adalet liderliği becerisi olan bir öğretmen varsa o sınıfın empatik sorgulama becerisi gelişiyor.
Kesinlikle öyle. Bravo, bravo. Evet.
Paylaşım problemi ortadan kalkıyor.
Yani bunu ders olarak ekleyelim. Hadi finansal okuryazarlık ekleyelim hocam. İşte çevre eğitimi, işte cinsel sağlık eğitimi, trafik kuralları.
Hiçbir işe yaramıyor.
Bizde öyle bir pratik vardır ya, hemen talim terbiyeden onun şeyi yazılır, eklenir yani.
Ben oradan şey diyorum hocam. Türkiye'de neyin olmasını istemiyorsan onu ders yap.
Onun dersi, bravo.
Yani hocam müthiş bir ifade.
<laughs> Hoca, hoca
Yani bu başka bir şekilde aktarılan bir e, konu.
kesinlikle yani işte zaten oradan şeyi anlıyoruz ya hocam.
Evet.
Yıllardır trafik dersi okutuyoruz.
Bir şeyimiz yok.
Trafik hiç iyileşmiyor yani orada.
Bravo. Bravo hocam.
Şeyi hatırlıyorum ben iki bin beş müfredatıyla birlikte bu medya okuryazarlığı dersi gelmişti.
Evet.
Şimdi medya okuryazarıyız çok şükür hepimiz, bütün gençlerimiz değil mi?
Ama pratikte değil mi hocam? Yani pra- evet.
<laughs> Ama hepsi çok iyi fizik, matematik.
Evet.
Hocam şuraya gelmek istiyorum aslında. Kritik şeyler söylediniz. Gerçekten çok değerli. Üçüncü yol bulmaktan söz ettiniz. Şimdi bizim diğer dünyadan, pratik eden dünyadan taşırken yirmi birinci yüzyılın belki de bize gerçekten okul liderliği konusunda, yönetim konusunda bir mütemmim cüz gibi önümüze koyduğu şeylerden bir tanesi belki de okul lideri olacak kişinin bir vizyonu olması gerektiği.
Evet.
İki, stratejik plan yapmayı bilmesi gerektiği. Bunu da şunun için söylüyorum. Ben yirmi birinci yüzyılın başında, iki binli yılların başında İngiltere'de bir İngiliz okulunda yönetici olarak çalıştım ve İngiltere'de okul müdürleri okulunun vizyonunu, bütçesini, stratejik planını yaparlar.
Kendileri yapıyor.
Ekibiyle birlikte hazırlarlar. Sonra giderler yerel yönetimdeki bizdeki il özel idare gibi e, onaylatırlar.
Onaylatır ya da evet, evet.
Bütçesi üç aşağı beş yukarı onaylanır ve bu büt- onaylanan bütçe şey dahil. Öğretmen maaşlarının, ücretlerinin dağıtılması kısmı dahil.
Ücretleri. Evet. Ciddi bir okul özerkliğinden söz ediyorsunuz aslında.
Aynen ve gider yani şey gibi karışıyor bazen, belediye mi yapıyor falan diye, belediye ile aslında yerel il özel idare bizdeki karşılığıyla yine kamunun, ha aynen merkezin yereldeki temsilcisi, kamunun doğrudan şeyi seçim tarafından değil de diğer taraf.
Evet. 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 Yani yer, yerel teşkilat, merkezi hükümetin, evet, yereldeki, evet, evet. Evet. Bizdeki özel idare dediğiniz gibi tam şey yapıyor, tam evet karşılığı.
İl özel idare tam karşılığı bunu aslında. Şimdi burada il özel idare diyor ki senin diyor okulun yıllık bütçesi sen iki nokta iki milyon pound istemişsin ama diyor bir nokta sekiz milyon pound olarak onaylanmıştır diyor.
Revize edildi.
Sen bunu ona göre diyor şu şu kalemlerden bizim önerimiz revizyon, revizyon mümkün, bunları yap. Ve sana şu kişiyi bursar olarak atadım diyor. Yani aslında senin adına bizdeki karşılığı muhtemet. Bak yasalarda şey, sistemde sorunumuz yok.
Muhtemelen. Evet, evet. Aslında bizde de var. Benzer.
<laughs> Evet, muhtemet olarak diyor bunu atıyorum diyor.
Hemen karşılığını buluyorsunuz. Tabii, tabii.
Sen diyor okul müdürü olarak bir lira daha harcayacaksan sana diyor çek veriyorum diyor hesabının olduğu paradan diyor. Paran tabii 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 aynen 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 onu okula veriyor.
Bir nevi denetçi gibi değil mi hocam? Sayıştay denetçileri gibi kamu kurumlarındaki. Evet.
Diyor ki ikinizin imzası yan yana gelmediği sürece bu parayı harcayamazsınız.
Evet. Yani bir yerde finansal temsilci var ve e, idari öğretimsel e, temsilci var.
Evet evet. Aynen aynen okul müdürü bir taraftan öğretime liderlik ederken, sürece liderlik ederken, vizyonu, stratejik planı koyarken mesela şunu beklerler.
Sorumlu var. Çok iyi.
Devletin okullarında da okul müdürleri yine şeyle gelir. Böyle birisinin atamasıyla gelmez. E, derler ki şu okula dört yıllık bir müdür arıyoruz.
Bir, bir ilana çıkılır bunun için.
İlana çıkılır.
İnsanların, evet.
Dört yıl der. Yani süresi, görev süresi bellidir.
Evet.
Dört yıl ve bütün adayların içerisinden seçildikten sonra görüşmelerde şu sorulur. Senin bu okula ilgili vizyonun nedir?
Evet.
Dört yıldaki evet
Okula ilgili bilginiz var.
Kendi e, refleksleriniz var.
Araştırdın mı? Bu okula bir vizyon kurdun mu?
Tabii.
Kendi hayatınla birlikte buraya bir vizyon.
Tabii.
Sonra bu okulla ilgili olarak temel taslak da olsa, başlamadan da olsa dört yıllık bir mesleki e, stratejik planın var mı gibi.
Bu, bu mükemmel bir şey.
Şimdi değil mi hocam? Yani yirmi birinci yüzyılda galiba bizim ülkemiz açısından da önemli önerebileceğimiz şeylerden bir tanesi okul müdürlerimizin okula ait vizyon geliştirmesi ekibiyle bir de stratejik plan yapmayı hep birlikte öğrenmeleri gerekiyor.
Kesinlikle öyle hocam. Gerçek anlamda değil mi hocam? Şimdi bizde yasal karşılığı var.
Gerçi şey değil, to- toplam kalite falan değil yani.
Değil.
Değil.
Yani yasal karşılığı var ve stratejik planlama yapıyor insanlar.
Yani, ha.
Stratejik planlama ekipleri kuruluyor.
Hı.
İşte vizyon ve misyon oluşturuluyor ve bunlar belli yıllarda kamu kurumlarında tekrarlanıyor. E, ama de, dediğiniz şey çok kritik hocam. Çok önemli burada. Gerçek anlamda okul özelliği ve okula dayalı yönetimin ne olduğunu da anlatan bir şey. Aynı zamanda İngiltere e, sosyal adaletin de böyle çok önemsendiği yerlerden bir, bir, biri.
Yani aynen, aynen, aynen.
Yani tamam işte
Ben şey diyorum, İngiltere dünyadaki son komünist ülke.
mesela şimdi böyle bir jenerik yorum aslında.
Kesinlikle.
Çok çok da güzel bir yorum.
Evet, evet.
Şimdi e, bunu düşündüğümüz zaman liderlik, kadrolama ve para yönetmeyle ilgili bir şey.
Doğru.
Şimdi bu ikisini yöneticinin elinden aldıktan sonra geriye sadece o gatekeeper dedikleri şey kalıyor.
Zaten ne kalıyor?
Yani kapı bekçisi veya işte binayı idare edecek.
Doğru. Doğru hocam.
Hocam sorun çıkmasın yeter. Eee Bağışla toplayabilirseniz sorun çözülür deniyor.
Aman arada biraz da bağış toplarsan.
Bu ben bir ek yapmak istiyorum.
Lütfen hocam.
Pandemi sürecinde ben birkaç üniversitenin bu açık ilanlarına başvurdum. Acaba işe alım koşulları nasıl?
Hmm.
Yani Amerika'daki birkaç üniversite, Avrupa'daki birkaç üniversiteye. Çünkü görüşmeleri çevrim içi yapıyorlardı ve ben oralarda bir öğretim üyesi olarak çalışmak istesem hangi şeylerden geçiyorum?
Hı hı. Harika. Müthiş bir deneyim hocam.
Bir deneyim yaşamak istedim. Yani acaba hangi aşamaya kadar geçebiliyorum filan.
Müthiş bir deneyim. Çok doğru. Bu arada tebrik ederim hocam.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Gerçekten bir akademisyen olarak bunu yapmış olmanız müthiş bir şey.
Sadece burada şeyi merak ettim. Yani oturduğumuz yerden bir şeyler anlatıyoruz. İşte mobilite nispeten şey, ülke içinde ve ülkeler arası sınırlı, e, imkanlar sınırlı. E, böyle, böyle bir şey nasıl deneyimleyebiliriz diye. Kentucky Üniversitesi hocam. Mütevazi sayılabilecek bir üniversite. Bir işletme okulu var. İşte insani bilimlerden birçok yerden hoca ve öğrenci kabul ediyor. Dört aşamalı bir işe alım e, prosedürü var. Önce işte matbu bir şey yolluyorsunuz. Sonra bir e, ilk aşama görüşme. Üç ve dördüncü aşamaların inanılmaz zor olduğunu, daha kıyasıya rekabetçi geçtiğini filan söylediler.
Hmm.
Ben üçüncü aşamaya geldim hocam ve bir miktarda havaya girdim. Yani biz de boş değiliz diye, yani üçüncü aşamadayım diye.
Aa, bu yıl aldık bu kararı. <laughs>
Hocam Amazon'un işe alım sorumlularından bir tanesi bana şunu sordu. İşte on iki yıldır çalışıyorsunuz üniversitede, işte belli yayınlarınız var, ilgi alanlarınız var. Sizin öğren, öğrenme filozofiniz nedir? Daha doğrusu öğretim filozofiniz nedir?
Heh.
Bir öğretim felsefeniz var mı? Pedagojik bir felsefeniz var mı? Hocam bu çok aslında derinlikli bir soru.
Müthiş.
Ve benim de hazır olmadığım bir soruydu işin doğrusu. Ee, çevrim içi olduğu için internetin kesilmesini böyle dilediğimiz anlarda bir tanesi yaşandı.
Çok doğru. <laughs> Şu anda bir kopsak bile.
Ben bir şeyler anlatmaya çalıştım ama muhatabımın yüzünden şeyi hissettim.
Yani tam aradığımız şey bu değil aslında, daha e, sofistike bir cevap verilebilirdi diye.
Evet.
Bu, bu çok vurucu bir şeydir hocam. Yani sizin öğretim felsefeniz sizin aslında ne yapacağınızı belirliyor. Bana tutup da işte beş aşamalı program hazırlama, yedi E ilkesine göre ders hazırla, işte yapılandırmacı yaklaşıma göre şunları anlat. Bunlar çok matbu bilgiler. Bunlar her yerde var.
Süper hocam.
Sen ne getiriyorsun ya? Sen acaba buraya hem öğretimsel, işte tam liderlik böyle bir şey. Hem öğretimsel hem yönetsel ne katacaksın diye. Ve bir unutamadığım soru daha şu hocam. Bu bir ısınma sorusuydu. Milliyetiniz, yani ırkınız, cinsiyetiniz, mesleğiniz ve diğer bütün bağlılıklarınızı bir kenara bırakırsanız kendinizi nasıl tanımlarsınız?
Harika.
Şimdi ben kendimi tanıtırken, hele de yabancı bir dilde tanıtırken böyle kalıp cümlelerimiz vardır.
Harika. Türk'üm, Müslümanım, <laughs> Konyalıyım yerden.
Türk'üm, Müslümanım. Şu işi yapıyorum, evet. Hocam hep hepsi boşa düştü hocam.
Hocayım, üniversite hocasıyım. Tabii.
Bir çocuğum var, evliyim, hobilerim şunlar falan gibi anlatıyorsunuz. Bütün o dıştan belirlenmişlikleri çıkartın diyor. Yani bunları size bir, hatta biyolojik belirlenmişlikleri bile çıkartın ve sonra diyor kendinizi anlatın. Şimdi bunu kendi ana dilimizde bir dost ortamında bile yapmak bir hayli zordur.
Çok zor iş.
İşte vizyon belki de böyle bir şey hocam. İşte hani hazır cevabı olmayan, hazır cevap kimseler gerçekten hazır cevabı olmayan kişilerdir ya. Vizyoner kişi de belki böyle aklında şablon cevaplar olmayan kimseler. Kayhan Hoca şunu sorarsa ben de şunu söylerim. Oradan şu espriyi yaparım. Bu plan genellikle biliyorsunuz çalışmaz.
Hocam, hocam hari, harik, harika bir anı ve çok güzel bir değerlendirme.
Bu iki soru beni çok zorladı hocam. Ee, çok zorladı.
Teşekkür ederim. Buradan şunu söylemek isterim ki benzer bir şey de benim başımdan geçti. Çok uzun yıllar önce, doksanlı yılların başında ben uluslararası bir eğitim konulu sivil toplum kuruluşunda, N G O'da trainer olmak üzere, teacher trainer olmak üzere bir, bir, uluslararası bir kuruluşta.
Uluslararası bir firma. Evet.
Ben de aynen senin dediğin gibi biz, biz de bu işi yapabiliriz hani.
Tecrübe. Bu parayla satın alınamayacak bir tecrübe hocam bu arada.
Aha, tabii yani dediler ki şimdi eşim, dostum, arkadaşlarım falan böyle diyor.
Yani ben çok teşvik ediyorum öğrencileri. Yani bu öğrenme süreci.
Ya Kayhan yapma. Onlar işte native speaker isterler.
Niye böyle bir şey yapıyorsun? Evet.
Sen ne, ne şey gibi aslında aba altından şey diyor.
Evet. Evet. Evet.
Lan haddine mi diyor sen diyor.
E, tabii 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 kesinlikle.
Sen bir dur otur kendi.
Tabii.
Bir de çok gencim o zaman da yani daha otuzlu yaşlarım.
Tabii. Cüretkarlık gibi görülüyor bu.
Ha böyle had bilmezlik gibi görünüyor filan.
Evet. Evet, evet, evet.
Neyse başvurdum. O zamanlar tabii internet filan yok hocam. <laughs> İnternet yok, görüntülü görüşme yok, hiçbir şey yok.
Mektupla.
Ee, başvurdum şeyle, mektupla başvuru yaptım. Arkasından mülakata çağırdılar. Mülakata gittim. Yurt dışında bir ülkeye. Koşullarımı zorladım. Bunu öğreneceğim dedim yani. Bir dakika ne oluyor?
Çok güzel.
Çünkü o yıllarda işte kolejde öğretmenlik yapıyorum. Kolejde yabancı öğretmenlerle çalışıyoruz. Ama o zaman
Bu arada deneyimin de maliyetini de aslında bizi izleyenler belki burada dikkate alabilir.
yani ha yani evet, evet.
Yani atlayıp gitmek, mektubun oraya bir ayda gitmesi belki.
Yani bir uçak bileti bir maaşımızdı neredeyse yani.
Evet. Uça- uçakla erişimin çok zor olması.
Buradan işte pasaport çıkartmak, gitmek falan böyle çok Edirne'nin dışına gitmek çok cesaret işi değildi yani.
Tabii, tabii. Ciddi bir maliyet. Tabii, tabii, tabii.
Hele bir öğretmen için.
Kesinlikle. Tabii. Çok sıra dışı bir, sıra dışı bir, tabii kesinlikle.
Hani mühendis mühendis olsan hadi anlarız yani. Benim annem babam bile onu diyordu. Oğlum sen öğretmensin, ne işin var?
Tabii, tabii.
Yani devlet seni tayin ediyor, gidiyor zaten, ne işin var?
Yani bu da önemli bir bariyerdir hocam.
Ya gerçekten ya hiç sıra dışı bir şeydi yani orada.
Yani öğretmen olarak yapmamanız gereken bir şey yapıyorsunuz aslında. Kesinlikle.
Gittim e, hocam mülakata aldılar. Aynı senin gibi benim teaching philosophy'mi sordular.
Evet.
Senin öğretim felsefesi.
Keşke ben size sorsaymışım Kayhan Hocam.
<laughs> Öğretim felsefen nedir dediler.
Evet.
İşte aynı şekilde dediler ki senin şu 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 kimliğini tarif eden identity'lerinin olmadığını farz etsek.
Çok güzel. Yani hakikaten çok benzer, evet.
Çok aynı şey var. Bak çok aynı şey olmadığını farz etsek bir okul ortamında kendini nasıl tarif edersin dedi.
Evet. Nasıl anlatırsın? Çok güzel.
Bak şimdi düşünüyorum ben.
Rollerden, hiyerarşiden sıyrılmış, sadece eyleme dayalı ve evet.
Aha, sır, hocam evet, şimdi gidiyorsun bak Venezuela'da bir okulda Türk bir öğretmen yönetici olarak başlıyorsun.
Evet.
Şimdi kendini nasıl anlatacaksın hocam?
Evet.
Ben Türkiye'den geldim.
Hangi kimlikle anlatacağız bunu?
Ha yani hangi kimliğim önemlidir?
Evet. Yani Karadenizliyim, İç Anadolu'luyum mu diyeceğiz mesela.
Öğretmen olmam mı? Ha? Yoksa Türkiye'nin bir yerinden geliyor olmam, Kürt, Türk, Laz, Çerkez, Süryani, Ermeni, Katolik, bilmem Müslüman.
Evet. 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 Herhangi bir yön ve şey olmadan, evet.
Yani bir, bir şey var mı bunların içinde?
Evet.
Çok şaşırmıştım. Geçemedim mülakatı.
Evet. <laughs> Başarısızlık hikayeleri bir ayrı bir oturum yapalım hocam.
<laughs> Geçemedim ve hayatımdaki en öğretici şeylerden bir tanesi sonradan gelen cevap mektubunda şu anda olmuyor. Çünkü şu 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 aşamaları tamamladıktan sonra seni tekrar bu mülakatta görmek isteriz.
Evet. Bir yüreklendirme de vardır tabii ki, o, o iletişim şeyidir.
Evet. Bunları tamamlayarak, bunları geliştirerek tekrar görüşmek isteriz dedi.
Evet. Evet. Evet.
Ve ben hocam bir sene o alanlarımı geliştirdim. Ertesi yıl gittim, kazandım.
Harika.
Yani doksanlı yıllarda uluslararası bir N G O'da teacher trainer eğitimi alan bir kişi olarak bunu söylüyorum.
Evet.
Sizin deneyiminiz inanılmaz, inanılmaz.
Bu kişisel bir meydan okumadır hocam.
Tamamen kendime meydan okudum.
Ee, bu, bu, bu evet, yani bu başarısızlıktan işte ders çıkarmak çok, o da jenerik böyle şey tüketilebilir bir şeye dönüştü belki ama ben öğrencilerimin bir kısmına şöyle ödevler veriyorum. Yurt dışından bir araştırmacıyla işte kısa bir mülakat yapın. İçerik çok önemli değil.
Aynen.
Sadece kendinizi anlatıp ben buradayım deyin. İşte elli kişilik bir sınıfta bana kendinizi ifade ediyorsunuz ama bu yetmez. Dünya İstanbul'dan ibaret değil, işte Türkiye'den de ibaret değil. Dolayısıyla başka bir kültür, dünya mümkün. Hocam ilk refleks ne yapıyor öğrenciler? Hocam Azerbaycan olur mu diyorlar.
<laughs> Ko- komşularla, komşularla.
Bulgaristan olur mu diyorlar. Kıbrıs olur mu? Ya diyorum ki şimdi sınır yok bu arada. Yeryüzündeki herhangi bir yer. Ya diyorum biraz daha hani öteye doğru gidin. Şeye zor itiyoruz. Hani bu kıta Avrupa'sına.
Kadar.
Ya bu piyasa üretti. Asya'nın ötesi, uzak Asya'ya zor itiyoruz. Çünkü ötekinin sınırı bizde çok şey hocam. Yani hemen öteki mahalle bizde şey sayılıyor.
Hocam,
Karşı mahalle bizde öteki kabul ediliyor.
Emre Hocam galiba şöyle de bir derdimiz var.
Bu çok tehlikeli.
Vizyoner okul liderleri kadar kendi vizyonunu üretebilecek gençlere de ihtiyacımız var.
Kesinlikle öyle.
Yani ne olacağım, nasıl olacağım, nerede olacağım, kiminle olacağım, nereye gideceğim gibi pek çok soruyla hem hal olup bunun için zihin jimnastiği yapması gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Bunun için de belki bir şey, edebiyattan esinlenip bir şey söylemek lazım. Benim çok severek takip ettiğim bir yazar Tarık Tufan şey der, e, tarifle yapılan hiçbir şey lezzetli olmaz der.
Hı.
Yani şimdi bunun bir tarifi yok aslında.
Harika.
Bunun bir terkibi yok. Sadece bunu daha önce çok iyi yapmış insanlar veya siz bir örnek verdiniz. Şimdi hepimiz gidip birkaç N G O'ya başvuru mu yapalım? Ya da gidip bir sürü üniversiteye başvuru yapıp, bu değil ama buradaki şeyi belki özü anlamayla ilgili.
Evet.
Evet ya, cesaret edip Kesinlikle.
Oradaki amaç neydi, vizyon neydi?
Cesaret edip e, acaba ben de gidip bir yerlerde kendimi anlatabilir miyim? Buradaki belki tek klişe ya da kopyalanabilecek şey şu: yeni şey denemekten korkmama hikayesi ve varlığından başkalarını da haberdar etmek.
Dünya buradan ibaret değil, benim köyümden ibaret değil. O halde vizyoner bir liderin aslında böyle bir e, bakış açısının olmasını beklemek burada yerinde olacak.
Vizyoner lideri ayrıca şey diye de tarif ettiniz. Az önce önemli bir şey söylediniz. Vizyoner olması için şu gerekir dediniz. Yeni bir bakış açısını deneyimlemekten korkmaması, kaygılanmaması.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle. Bu ben teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederim hocam. Vallahi su gibi akıyor programlar.
Keyifli ve hızlı geçti yine.
Süre konuşacaklarımız bitmiyor, yetmiyor bile.
Çok teşekkürler. Teşekkür.
Sevgili izleyenler, YÖM Eğitim Vakfı YouTube kanalının takipçileri, bizi yeni takip etmeye başlayanlar, hepinize sonsuz teşekkür ediyoruz. Lütfen aşağıda beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Siz beğenir ve abone olursanız daha çok eğitim konuşmaya devam ederiz. Sevgili Emre Er hocamla bu ikinci serinin ikinci videosunda okul liderliğinin vizyonu, stratejik planı ve katkıları konusunda konuştuk. Hocam yine manşetlik şeyler verdi bize. Vizyoner okul lideri yeni bakış açılarını deneyimlemek, yanılmak için yeterince cesareti olabilenlerdir dedi. Cesaret bence vizyonla birleşmesi gereken önemli kelimeler, ancak küçük bir şey de ekliyorum oraya. Cesaret hesaplanmış risk almaktır, aptallık değildir. Biz ülkede genellikle bunları karıştırıyoruz. Bodoslama atlayınca çok cesur mu, cesur mu, aptal mı tartışılır ama calculated risk, yani hesap edilmiş riski alabilen kişi cesur kişidir. Önce düşünür, riske bakar, bu benim alacağım bir risktir der. İşte o böyle okul liderleriyle, böyle öğrencilerle, böyle öğrenme liderleriyle, öğretmenlerimizle birlikte ilerleyeceğiz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.